Esselamu Aleyküm muhterem arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Arkadaşlar, yine yollardayız. Malumunuz. Ankara'dayım şu anda. İstanbul'a doğru gidiyorum. Bugün günlerden cuma. 9 Eylül Cuma. İzin dönüşü, izin kullandım ama yarıda kestik. İşte böyle bazen iş gereği izni de bölme durumun oluyor. İşler yoğunlaşınca tekrar bizi çağırdılar. Yani iznimizi tam olarak kullanamadık. Yarısını kullandık, yarısı duruyor. Bize tekrar yakında izin veririm diye söz verdi sevkiyatçımız. Öyle çağırdı beni. Evet, gidiyoruz Tekirdağ'dan. Yükümüzü tekrar dolduracağız ve sevkiyatçımız nereye görev verirse oraya gideceğiz. Görevimiz neyse onu yapacağız. Çalışıyoruz. Allah çalışanı sever. Çalışana verir. Çalışmayana da vermez yani. Çalışmayanı muhtaç eder. Muhtaç duruma düşürür. Çünkü Allah'ın kuralları değişmez. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala öyle diyor. وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَبْدِيلًا. Allah'ın sünnetinde, yani Allah'ın yasalarında değişiklik olmaz. Değişime uğramaz Allah'ın yasaları. Mesela Allah güneşe yasa koymuş. Sen doğudan doğacaksın, batıdan batacaksın. O yasayı değiştirip yasaya uymayıp doğudan değil de kuzeyden doğma durumu olur mu? Olmaz. Allah'ın yasaları değişmez. İşte biz de çalışmamız açısından Allah-u Teala öyle diyor. Ed'uni estecib lekum. Dua edin, size icabet edeyim, size vereyim diyor. Duanın en önemli şartı arkadaşlar çalışmaktır. Daha önceki videolarda izah ettim. Çalışma üç aşamadan en az üç şartı vardır diye. Bu üç şartının biri kalbi, biri kavli, biri de fiilidir. Fiili kısmı en önemli kısmıdır. Hepsi önemli de yani en önemli kısmı fiili kısmıdır. Çünkü onu yerine getirmediğin zaman dua tamamlanmış olmaz. Dua eksik kalır ve dua gerçekleşmediği için icabet de gerçekleşmez. Ama günümüzde bu kavramların içi boşaltıldı. Ama bilerek ama bilmeyerek içi boşaltıldı. Ya da şuurlu bir eğitim verilmedi. Şuursuz bir eğitim yapıldı. O yüzden bu hallere gelindi. Bu hallere derken sadece maddi açıdan bakmıyorum olaya ben. En önemli bakmamız gereken açı ahlak açısıdır arkadaşlar. Ahlak. Eğer ahlak yoksa gerisi boştur. Yani öyle ahlaksız bir şey kaybedilmeye mahkumdur. Ahlaksız bir şey eninde sonunda çöker. Yani elde tutulamaz.
Arkadaşlar bazen örnekler, verdiğim örneklerde ağır misaller olabilir. Anlamalarınızda zorlanabilirsiniz anlamanız açısından ama gerçekten şuurlu bir insan çok iyi beni anlar. Bilinçli ve şuurlu bir insan beni gayet iyi, rahat anlar. Ama bilgisi az olan, bilgisi zayıf olan insanlar biraz anlamakta zorlanabilir beni, öyle diyelim. Çünkü ahlak disiplin demektir arkadaşlar. Şöyle bir örnek vereyim. Disiplinsizce, yani kuralsızca bir iş yaptığınızı düşünün. O işi hani kural olmadığı için, kuralını koymadığınız için o iş eninde sonunda sekteye uğrar. Yani bir kaza kırıma uğrar, bir musibete uğrar ve kalıcı olmaz. Kaybedilir, elde tutulmaz. Ahlak ise işin disiplinidir. İşin olmazsa olmazıdır. Yani diyelim ki çok kolay para kazandınız bir şekilde, yani havadan geldi. Yani çok basit bir şekilde böyle ya da böyle bir zengin oldunuz, değil mi? Ama o parayı yönetmesini bilmiyorsanız, o zenginliği elde tutmak için bilgiye sahip değilseniz, o zenginlik çabuk uçar gider. Çabuk uçar. Neden? O işin ahlakını öğrenmemişsiniz diye. O işin ahlakında değilsiniz diye çabuk kaybedersiniz. Bu sebeple belki bir bunun bu konuyla alakalı bir örnek daha verebilirim, yani vereyim. Mesela duymuşsunuzdur, Milli Piyango'dan böyle bazen bazılarına böyle hani kumar, bu kumar zaten günahtır, onu belirteyim. Ama bazen birine böyle isabet eder. Ama o Milli Piyango'dan bir yüksek büyük bir para kazanır, alır. Asıl da kazanır demek de doğru değil ya. Kendisine isabet eder. Bir zenginlik böyle havadan gelir, emeksiz.
Ama o kişi o parayı yönetmesini, o kişi o zenginliğin değerini bilmediği için, o kişi o zenginliğe emek vermediği için değerini bilmez. Değerini bilmediği için de çabuk kaybeder. Yani o işin ahlakını bilmez. Bilmediği için kaybeder. Gider yani o. Böyle bir söz de var. Haydan gelen huya gider. Yani bu tabi farklı anlam, yani anlamı var aslında. Öz anlamı şu. Halk şu anlamda anlar onu. Yani boştan gelen boşa gider. Emeksiz gelen boşa gider şeklinde anlarlar ama bunun gerçek manası, bu sözün gerçek manası şöyle arkadaşlar. Haydan gelen huya gider. Yani hay, hay Allah'tır. Hu yine Allah'tır. Allah bazen insana bir fırsat verir. O fırsatı belki değerlendirir diye o kulum. Ama o kul eğer ahlaksızsa, o kulda eğer ahlak yoksa onu hemen kaybeder. Yani o onun değerini bilmezse yani o fırsatın onu kaybeder. Kaybetmeye mahkumdur. O yüzden ahlak çok önemlidir arkadaşlar. Yani sadece bir şeyi böyle böyle kazanmak yetmez. Onu da kaybetmemek için de ilme, bilgiye, ahlaka sahip olmak gerekir. Evet. Demek istediğim doğruyu yapmak doğru ilimden geçer. Eğer doğru ilme sahipseniz bir şeyin doğrusunu yaparsınız. Ama doğru ilme sahip değilseniz, yanlış ilme sahipseniz doğruyu da yapamazsınız zaten. Neden? Çünkü insanın fikri neyse zikri odur. İlmi neyse de fikri odur. Yani küp içindekini sızdırır. Söz sözü açır. Ona göre sözler söylüyorum arkadaşlar. Yani o konuyu anlatan şeyler aklıma geldikçe söylüyorum.
Yani insanın fikri neyse zikri odur. Nedir? Yani küp içindekini sızdırır. İçinde insan içine hangi ilmi öğrendiyse o ilimle amel eder. O yüzden doğru ilim almamız lazım. Doğru şeyleri yapabilmek için. Hayırlı ilmi alırsak hayırlı işler yaparız. Evet, denetim istasyonuna geldik. Buradan yavaş bir şekilde geçeceğiz arkadaşlar. Çünkü bizim ağır vasıtalar devlet tarafından denetleniyor. Burada bak, sağda solda 3 işaretini görüyorsunuz. Buradan 3 hızla, saatte 3 mili hızla geçeceksiniz ki kantar sizi doğru tartsın. Şu anda kantara girmek üzereyim ve giriyorum. 3 sabit hızla geçeceğim. Karşıda benim tonajım ne kadar yazacak. Plaka falan otomatik, her şey otomatik. Devlet denetliyor. Sen yükü taşıyorsun ama bu yük ne kadar ağır, yollara zarar veriyor mu, vermiyor mu? Bunları denetliyor devlet. Ama hala yazmadı. Allah Allah. Yazmadı. Niye tartmadı? Bilemiyorum. Çünkü tartma işlemini mi durdurmuşlar? O kendilerinin bileceği iş. Bize düşen bu kantardan geçmek. Bu kantardan geçmek zorunludur. O yüzden ama kendiler tartar tartmaz, orada görevliler var içeride, binanın içerisinde. O kendilerinin sorunu. Biz geçtik kantardan. Üzerimize düşeni yaptık. Evet, şu anda arkadaşlar gişelere gelmiş bulunmaktayız. Gişe, Ankara gişeleri, buradan otobana, otoban aynı otoban üzerinde gişelerden geçtik mi Bolu yoluna, Ankara Bolu yoluna girmiş oluyoruz.
Gişelere de 30 hızla geçiyoruz. Burada otoban sistemi, HGS hızlı geçiş sistemi giriş kaydını otomatik yapıyor. Plakadan okuyor. Çıkışta da HGS kartından, hesabından otomatik düşüyor. Böyle sistemler var. Bu sistemlerden yararlanmak lazım. Teknoloji Allah'ın rahmetidir. Doğru kullanılırsa tabii. Yanlış kullanılırsa Allah'ın azabı olur. Gazabı olur. Evet. Ne diyorduk? Konumuz gerçi çok geniş. Başlangıçta duadan başladık. Ahlak, ilim falan şu bu hepsine girdik. Genel bir değerlendirme şeklinde oluyor sohbetlerimiz. Allahu Teala'nın sistemi değişmez arkadaşlar. O yüzden Allah'ın sistemine tabi olmamız lazım. Allah'ın yasaları değişmez dedik. Allah'ın yasası değişmediği için şartını koymuş Kur'an-ı Kerim'de. Dua edin, ben size icabet edeyim, karşılığını vereyim. Yani emek edeceksin, çalışacaksın, duasını yapacaksın, yerine getireyim. Allahu Teala o zaman verir bize. İcabet eder. Doğru duada bulunursak icabet gerçekleşir. Ama icabet gerçekleşip insan Allah'ın verdiği nimetleri kullanmasını bilmezse, harcamasını bilmezse yine kazanmasının bir anlamı olmaz arkadaşlar. O yüzden Allahu Teala israfı da haram kılmıştır. İsraf nedir onu bir özetleyeyim size. İsraf gereğinden fazlasını kullanmak, ihtiyaç dışı kullanmak demektir arkadaşlar. Yani senin 5'e ihtiyacın var ama 6 kullanıyorsun. 7'ye ihtiyacın var ama 8 kullanıyorsun. Bu sebeple israf etmiş olursun. Gereksiz yere harcamaktır israf. Bir insan mesela her şeyi gerekli görebilir ama her şey gerekli değildir insana.
Gerekli olan ihtiyaçtır, zaruri ihtiyaçlardır. Onun dışındakiler gereksizdir. O yüzden insan müsrif olursa, yani israfçı olursa, istediği kadar kazansın, istediği kadar zengin olsun, yine onu kaybeder. Onu savurur, gider. Önemli olan nedir? Kazanmaktan daha önemli, bak dikkat edin, kazanmaktan daha önemli harcamasını bilmektir. Yani kazanmak, belki Allah'ın lütfuna uğrar insan bazen böyle kolaydan kazanabilir. Kolay bir yerden Allah bir rızık verebilir. Allah'ın ikramı olarak bir ikramda bulunur, böyle verir insana bazen. Ama onu değerini bilmezsek, onun yanlışta kullanırsan, yanlış kullanırsan kaybedersin. Kaybetmen çok kolay olur. Yani işte o yüzden insan bilgili olacak, doğru bilgili olacak, doğru ilim sahibi olacak yani. Doğru ilim sahibi olan ahlaklı olur. Ahlaklı olur aynı zamanda. Ama ahlak yoksa doğru ilim de insana bir fayda vermez. Yani doğru ilim fayda verir de ama ahlaklı olmazsa yine kaybeder. Ahlak çok önemlidir. Şöyle bir gençlerin anlayabileceği bir örnek vereyim. Ahlak defanstır arkadaşlar. Defans yani, ama kazanmak işte forvettir. Kazanmak. Kazanırsın. Yani çalışırsın. Çok güç sarf edersin, çalışırsın. Gol atarsın. Ama ahlaklı değilsen, defansın çürükse, defansın sağlam değilse şeytandan gol yersin ve kaybedersin. Bilmem anlatabildim mi?
Evet, 21,5 dakika olmuş arkadaşlar sohbetimize. Bu sözlerle bu sohbeti burada bitireyim. Allah bizlere hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı da batıl bilip batıldan kaçmayı hepimize nasip eylesin diyerek sözlerimizi noktalıyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.